Arkadaşlar herkese merhabalar. Edu tarafıyla alakalı YouTube kanalımda 3 Nisan, 21 Mart ve 16 Mart 2025 tarihinde 3 tane yayın yaptım. Özellikle Mart ortası Nisan ayı içerisinde Edu tarafından güzel hareketler oluşabileceğini, buralarda bazı harmonik formasyon yapılarının oluştuğunu, bazı yerlerde uyumsuzlukların olduğunu konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar Edu tarafından bir kere hacimlere baktığımız zaman şuradaki mumu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şu kadarcık bir mumda, bakın şurada koca koca mumdaki hacme bakın. Bakın şurada küçücük mumda oluşan hacme bakın. Şimdi bir kere burada bir hacim oluşuyor Edu tarafında. Öncelikle bu tarafa dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Şu bölgeyi şöyle bir direnç olarak alabiliriz. Bakın şurayı direnç olarak alabiliriz. Yatayda gelen şuraya bir direnç dediğimiz zaman en çok temas eden noktalarda Edu tarafından şu bölgede orta vade için acaba bir destek vazifesi görecek, görmeyecek hep beraber bu tarafa bakacağız. Şimdi haftalıklarda burada oluşmaya çalışan bir dip bölgemiz var. Daha doğrusu burada bir dip oluşturmaya çalışıyor. Burada hacimli mumlar oluşuyor arkadaşlar. Bakın hacimli mumlar oluşuyor. Ve işin güzel tarafı 4 saatliklerde işin güzel tarafı şu bölgeyi görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen trend yapımız şurada bir change of karaktere uğradı. Yani bir market yapısı değişikliği geldi. Şurada ilk tepemizi yaptık. Daha sonra buradaki yükselişin düzeltmesinden sonra ne yaptık arkadaşlar? Yeni bir yüksek yaptık. Şimdi Edu tarafında bundan sonra görmek istediğim yapı ne arkadaşlar? Yüksek tepeler, yüksek dipler. Aşağıda destek olarak, koordinat olarak söylüyorum. 10.65 ile 10.91 arası bir adet breaker veya bir mitigasyon bloğu. Buranın trend kitlesi alınmış. Aslında buraya çok rahat bir şekilde bir breaker blok diyebiliriz price action'a göre. Şurayı sağa doğru uzatalım. Aşağıda da koordinat olarak söylüyorum. 10.19'da 0.991 arasında ne var arkadaşlar? Bir adet bullish yönlü bir order blok oluşumumuz var. Şu anda da bakın 4 saatliklerde yüksek tepeler, yüksek dipler olarak seyrediyor buradaki yapımız. Şurası da Edu tarafında nedir? Aynı zamanda bir destek bölgesidir arkadaşlar. Yukarıdan gelen bir kırılımımız vardı. Burayı takip edenler olduğunu bilmiyorum. Yukarıdan gelen aynı zamanda bir direnç bölgemiz vardı. Bu tarafta da Edu tarafında güzel bir kırılım geldi. Bu kırılımın arkasından da bugün aşağı yukarı %40, %42'lere kadar buradaki hareket yukarıya doğru gitti. Arkadaşlar bakın yani Şey tarafında, kripto tarafında yani doğru yerlerden maliyetlenebildiyseniz, bakın ben 3 tane yayın yaptım bununla alakalı. Edu tarafıyla alakalı. Burada artık trend yapısının dönebileceğini, burada bazı hedeflerin oluştuğunu, bu tarafı takip etmek gerektiğini söylemiştim. Mesela bakın Edu tarafında ne çizmişim? Günlüklerde bir dip grab formasyonu çizmişim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Buradaki dip grab sonrası buradan bir tepki aldı. Daha sonra bakın günlük ve 4 saatliklerde 2 adet dip grab formasyonu oluşumu demişim. Bakın burada farklı bir yapı çizmişim. Burası döndü aşağıya doğru. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın stop oldu mu buradaki formasyon? Hayır, stop olmadı. Burası hedeflerine gidiyor. Benim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin kendi kararı, kendi parasıdır. Çok saçma sorular geliyor arkadaşlar. Bakın özellikle şey tarafında, kripto tarafında bir analiz yapıyorsunuz. Bu ne zaman buraya gider? Arkadaşlar bu hani olur, olmaz, olacak, olmayacak bilmiyorum. Burada önemli olan bir şeyi olmadan kestirebiliyor olmak. Ben burada bir kafama göre burada bir harmonik formasyon çalışması yapmışım. 12-32 sentlerde yapmışım buradaki formasyon çalışmasını. Demişim ki şurada bir XA, burada bir B, aşağıda bakın şu bölgelerde 10 sentlerde 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar. Burada demişim ki burada bir artık Cypher'ın C bacağı oluşuyor. Daha sonra buradaki C bacağından sonra bakın burada orta vade için burası buraya gider mi gitmez mi? Şu an buradaki çizime göre buradaki formasyon 3 aşağı 5 yukarı %45, %50 nerede arkadaşlar? Yukarıda. Şimdi burada stop seviyem ben işlem miktarına çeksem, atıyorum burada 4000 dolarlık bir alım yapsam 10 sentten, bakın burası buraya geldiği zaman 1'e 10 kazandırıyor. 4000 dolarınız 40.000 dolar para oluyor. Eğer buradaki formasyon çalışırsa. Buradaki formasyon çalışmazsa da 4 saatliklerde burada ne yaparsın? Bir trend takip edersin. Aşağıya doğru bakarsın. Burada trend yapısı kırıldı. Burada bir change of character oldu. Dersin ki ben buradaki trendten para kazanamadım der, çıkarsınız. Yani anlatmaya çalıştığım arkadaşlar, bakın şuradaki kırılımdan bahsediyorum. Buradaki kırılım sonrası ne yaptı? Yukarıya doğru bir hareket geldi. Şu anda da burada 4 saatliklerde bir uptrend var. Yani burada belli noktalarda bakın, belli noktalarda, belli yerlerde buradaki trendin içinde de para kazanmak mümkün. Şurada dönersin, bir formasyon yapısı bakarsın. Bakın şurada bir XA, B, C ve D. Şurada bir krep var mı? Buranın 1.272'sinde atıyorum. Elindeki malın %5'ini, %10'unu verirsin. Yukarıda 1.618'inde bir %10 daha verirsin. Yukarıdaki 618'inde dönersin, bir %10 daha verirsin. Aşağıya buradaki impulse bitip orası bir correction'a döndüğü zaman, bir düzeltmeye döndüğü zaman da dönersin. Burada sattıklarını yerine koyarsın. Bu aradaki marjdan da para kazanmaya çalışırsınız. Yani anlatmaya çalıştığım arkadaşlar, burada bir yayın yapıyoruz. Özellikle yani Edu tarafı için değil de birkaç tane Meme coin deniyor herhalde. Meme coin ile ilgili yayın yaptım. 18.45 yanılmıyorsam Türk lirası olarak da 7 lira 58 kuruş. Orada bir analiz yapmışım. Edu tarafında yaptığım gibi herhalde yanılmıyorsam bir harmonik formasyon çizmişim. Olur olmaz bilmiyorum. Pozisyon kârda. Ya bir takipçim var, her gün soruyor. Ne zaman 50 lira olur, ne zaman 70 lira olur, ne zaman 60 lira olur. Arkadaşlar bakın, burada kimsenin elinde bir sihirli küre yok. Burada bir analiz yaparsınız. Belli bir teknik analiz bilginiz vardır. Belli formasyon seviyelerine göre, belli Fibonacci seviyelerine göre alım yapıyorsunuzdur. Risk yönetimi yapıyorsunuzdur. Para yönetimi yapıyorsunuzdur. Hedefiniz bellidir. Stopunuz bellidir. Paradan para kazanıyorsunuzdur. Atıyorum ana sermayenizin mesela ben şu Edu'daki formasyon için, şuradaki formasyon için kripto tarafındaki paramın dönerim %4'ünü, %5'ini riske ederim arkadaşlar. %7'sini de riske ederim. Anlatmaya çalıştım. Nedenini söylüyorum. Burada yukarıya doğru çok iyi bir marj var. Orta vadede yukarıya doğru çok iyi bir marj var. Gelmiş burası. Dönmüş burada işte C bacağını oluşturmuş. Ben ilk defa da Cypher çizmiyorum. Yani bilen bilir, ben 3 hani ilk defa da Cypher çizmiyorum. Bakın dönelim bir Cypher formasyonu örneği. Mesela bakın B, G, O'da çizmiş. X, A, B. Eğer demişim ki burası şeye değerse 3.09'a değerse kardeşim burası 5.88'e gidebilir. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın burası değdi. Nereye değdi? 3.09'a değdi. Yani şuradaki destek bölgesine değdi. Görüyor musunuz? Bakın ben buradaki işlemi 5.09'da kapattım. Burası gitti 17 liraya. Bakalım son nerede? 18 liraya gitmiş. Bakın ben buradaki işlemi nerede kapattım? Burada kapattım. Yarın öbür gün Edu tarafı ile ilgili de ben burada bir yapı çizdim. Bakın atıyorum 1 dolarlarda bir yapı çizdim. Dönüp oradaki Cypher formasyonunda milletin elindeki malı alıp yukarıya doğru kırdırabilirler. Bakın ben burada işin açıkçası şurada bir yapı çizmiştim. X, A, B, C 3.09'u deyince burada bir alım yaptım. 5.86 arası elimdeki malı verdim. Burası döndü. Bakın buradan 3 kat daha gitti. 18 lira 12 kuruş. Yarın öbür gün yani Edu tarafı da aynısı. Olabilir veya olmayabilir. Fakat yani bu karşınızdaki insanlar da müneccim lokumu yemiyor. Geçen işte bir analiz yapmışım. 2 saatliklerde formasyon, risk eğitim, para yönetimi eğitimi yapıyoruz. Abi Trump vergi koymuş. Piyasalar çökmüş. Amerika Birleşik Devletleri'nde Nasdaq, S&P milyar dolarlar, trilyon, trilyon dolarlara yakın kayıp var. Affedersiniz kimse yani bizim kıçı boklu coinlerimize bakmıyor. Coinler de biliyorsunuz çok büyük düşüş oldu. Orada 2 saatliklerde bir formasyon çizmişim. Formasyonun hedefi belli, stopu belli. Atıyorum ben oradaki işlemde zarar edersem 40 dolar, 50 dolar zarar ediyorum. İşlem hedefine giderse 150-200 dolar para kazanıyorum. Adam altına şey yazmış. Sen daha yayın yapma. Ya arkadaşlar yani insanlar buraya emek veriyor, zaman harcıyor.
Bir şeyler üretmeye çalışıyor. İnsanlar bir şeyler öğrensin diye. Yani ben burada bir şeyler çizerken sizle beraber ben de bir şeyler öğreniyorum. Bildiğim şeyleri hatırlıyorum. Ben de akşam geliyorum. Hoşuma gidiyor. Yani anlatmaya çalıştım. Biraz şey, hani ne konuşuyoruz, ne yapıyoruz, ne yazıyoruz. Ya zaten şeyi söyleyeceğim. En son Coin TR diye bir kripto para borsasıyla görüştüm. Yani rezalet arkadaşlar. Adamlar verdikleri sözü tutmaktan aciz. Bizim yatırımcılara bakıyorum. Herkes ya burayı tamamen kumar mantığıyla gören insanlardan oluşuyor. Ya böyle tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Sektör bir acayip. Sektördeki oyuncular bir acayip. Sektöre girip yatırım yapıp hani trend çizmeyi bilmeyen adamlar bir acayip. Yani acayip acayip işler arkadaşlar. Komik komik, manyak manyak işler. Anlatmaya çalıştığım bu. Bunlar da olacak arkadaşlar. Yani birileri para kaybedecek, biz de para kazanacağız. Yani bu işin doğası böyle. Yani birileri kazanacak, birileri kaybedecek. Benim şimdi Edu'dan kazandığım para, yani kusura bakmayın, birinin kaybı arkadaşlar. Bu hayatın gerçeği yani. Benim kaybettiğim para, geçen işte analizini yapıp 2 saatlikte dönmüşüm. Bir trend analizi yapmışım. Abi Trump işte vergi bilmem ne falan, piyasalar çökmüş. Benim orada 2 saatlik analizim stop olmuş. Atıyorum 50 dolar para kaybetmişim. Hedefine gitse 150 dolar para alacağım. Benim oradaki kaybım da başka birinin kazancı. Fakat abi S&P çökmüş, Nasdaq çökmüş. ABD'de koca koca hisseler yamulmuş. Yani milyar dolar, trilyon dolar borsalarda kayıp var. Abi sen analiz yaptın, stop oldun. Bak stop oldun ha. Yani bunu da söyleyeyim. Stop oldun yani. Adam altına sen bir daha yayın yazma yazabiliyor. Ya bu cüretsizlik yani. Kimse kusura bakmasın. Aptallık yani. Hani en hafif tabiriyle söyleyeceğim. Aptallık yani. Bir şeyler öğrenmeye çalışın. Benim size nacizane tavsiyem bu olabilir. Biz de çok bir şeyleri bilmiyoruz. Bazen çok fazla anlam yüklüyor insanlar. İşte dediğim gibi Peanut tarafında birisi sorup duruyor 50 lira 70 lira. Ya sen bana gününü saatini söyle, ben sana gideyim sıfır bir Mercedes alayım. Çünkü bu vadeli de işlem görüyor. Arkadaş yani 1000 dolar para yatırsan, Peanut'ın fiyatını bilmiyorum. 7 lira 58 kuruş gözüküyor şu anda. CoinMarketCap'te şurada. 1'e 10. 1'e 8 veya ben burada 1000 dolarla 10.000 dolarlık işlem açıyorum. 1'e 8'lik işlem var. Yani 1000 dolarla işte atıyorum 80 bin dolar, 70 bin dolar, 60 bin dolar para kazanma şansım var. Yani bana dönüyor adam şey soruyor. Bu 50 lira olur mu? 50 lira olacak mı? Ne zaman olur? Şimdi orada Edu'da dönüyorsun, bir şey çiziyorsun. Fena da gitmiyor. Bakın arkadaşlar, ben diyorum ilk defa sahip çizmiyor. Adam soruyor. Ya arkadaşlar bu bir şeydir. Bir öngörüdür. Burada dönersin. Alt zaman dilimlerinde, günlüklerde, haftalıklarda bir şey çizersin. Dönersin günlüklere, dönersin 4 saatliklere, dönersin saatliklere, dönersin 15 dakikalıklara. Ben burada şu anda nerede takip ediyorum? 4 saatliklerdeki şuradaki kırılım itibariyle takip ediyorum. Dönersin bak.
Şurada yukarıya gider. Dersin ki kardeşim burada bir düzeltme var. Burada sattıklarını aşağıdan işte breaker bloktan yerine koymaya çalışırsın. Örnek söylüyorum. Veya buradan bir fibo çekersin. 0.50'den yerine koymaya çalışırsın. 50 ile 61.8 arası yerine koymaya çalışırsın. Buradan dönersin şuraya bir fibo çekersin. İşte atıyorum 1.272, 1.618. Verdiğim malları dönersin. Bak şuradaki düzeltme seviyesi. Dönersin şuradan bir range alırsınız arkadaşlar. Şuraya bir range alırsınız. Dönersiniz bakın şuraya bir range olarak alırsınız. Görüyor musunuz? Bakın. Şuraya bir range olarak alırsınız. Tepki nereden gelmiş görüyor musunuz arkadaşlar? Dönüp de burada tabii ki hepsini satmazsın. Burada yerine koyarsın. Atıyorum 4 saatliklerde şeyin altında 14.56'nın altında kapanış gelirse bir %10'unu daha verirsin. Dönersin şuradaki trend kitlesi alındığı zaman yerine koyarsın. Eğer ekran başında hareket ediyorsan. Yani anlatmaya çalıştım. Para kazanmak kolay. Eğer bu işe zaman, emek, enerji harcıyorsanız gerçekten kolay. Ama o işte onu söyledi, o bunu söyledi, bu 1'e 100 gidecek, o 1'e 50 gidecek, o 1'e 60 gidecek. Böyle bir ticaret, böyle bir şekil yok arkadaşlar. Zaten Türkiye'de hayat çok zor. Bakın enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. 3 kuruş hani herkes buraya çoluk çocuğunun rızkını bir şekilde arttırdı. Ben de dahil 3 kuruşumuzu yatırıyoruz arkadaşlar. Bu parayı ne yapıyoruz? Çoğaltmaya çalışıyoruz. Yani birazcık daha böyle hani kumardan çıkarmaya çalışırsanız ki daha sağlıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar.